Merhaba arkadaşlar.
Oo, merhaba, hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa. Nereye böyle? Cenaze mi var?
Ah, yağmur duasına dere boyuna gideriz. Haftalarca yağmur yağmadı. Yağmazsa köy toptan hapı yuttu. İnşallah Arif Efendi'nin sayesinde onun nefesiyle akşama yağmur yağacak.
Ha, en geç bu akşam sayemde köye yağmur düşecektir.
Boşuna dere boyuna gitmeyin. Yağmur yağmayacak.
Ne dedin?
Yağmur yağmayacak dedim. Ne yapsanız yağmur yağmayacak. Onun için dere boyuna boşuna zahmet edip gitmeyin.
Bana bak kafir, ben istediğim an yağmur yağdırırım ha! Bunu bilesin.
Arif Efendi tanınmış biri. Bundan evvel dokuz köye yağmur yağdırmış.
Yağdırmış ya!
Yağdırması lazım, elli bin lira verdik.
Vay kerizler vay! Yağmayacak yağmur için amin demeye gidiyorsunuz. Hem de elli bin lira vererek.
Tövbe estağfurullah kafir, yazid herif!
Ulan bunlar hakikaten keriz be!
Hoş geldin Rıfkı. Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk. Nasılsın Murat Hoca?
Allah'a şükür iyiyim. Seni de iyi ve sağlıklı gördüğüme çok sevindim.
Sağ ol.
Herhalde Almanya'da bizim köylü gibi yağmur yağdırsın diye bir geri kafalının peşinden giden kalmamıştır.
Doğru.
Camide vaazda onlara yağmurun ne şartlarda yağdığını anlattım. Ama insanlar Allah'ın işaret ettiği ilim üzerinden yürümezler de gördüğün gibi Arif denilen bir sahtekarın peşinden giderler. Hadi Allah'a emanet olalım.
Güle güle hocam. Nuriye! Nuriye!
Rıfkı! Rıfkı! Rıfkı sen ha?
Kız Nuriye, ne kadar güzelleşmişsin.
Rıfkı, ayrılalı altı sene oldu, gelmeyeceksin diye ödüm patlıyordu. Başlık parasını biriktirdin mi?
Biriktirdim ya.
Hemen gel beni babamdan iste, parayı da ver. Artık tahammülüm kalmadı. Yoksa babam vazgeçmek üzere. Gelmeyince senden ümidi kesmiştik.
Rıfkı oğlum, iki yüz bin lira başlık parası altı sene evveldi. Şimdi her şey pahalandı. Ekmeğin kilosu on beş lira oldu. Sen gittiğinde iki liraydı. Demek ki hayat yedi misli arttı. Onun için senin başlık parası da yedi misli arttı. Yani bir buçuk milyon lira oldu. Ver parayı, al Nuriye'yi.
Bu kadar param yok Ahmet amca. Sen iki yüz bin lirayı al, ben Nuriye'yi alayım. Geri kalan parayı da taksitle ödeyeyim.
Benim veresiyeyle işim yok Rıfkı. Takside de aklım ermez.
Bono yapalım.
Ya ödemezsen?
Malını geri alırsın.
Ha?
Patlamış malı kim alır oğlum? Ben sana sağlam mal vereceğim, sen bana patlamış mal iade edeceksin.
Sen de yama yaparsın Ahmet amca.
Buna açık gözlülük derler Rıfkı. Almanya'da bayağı gözün açılmış. Son söz, getir parayı, al Nuriye'yi. Pazarlıktan hiç hoşlanmam.
Ayağımız alışsaydı.
Hüseyin'i görüp borcumu bir isteyeyim. Deyus hala sallıyor. Arkasını bırakırsan parayı alamazsın.
Geç kalma, yemeği ateşe koydum.
Merak etme, kalmam.
Merhaba, ben geldim Sabri amca. Ben geldim ya.
Bak Raziye, Rıfkı gelmiş.
Sahi Rıfkı gelmiş.
Seni bir öpeyim Sabri amca. Raziye teyze, akşama bir gözleme yap da yiyelim. Almanlar böyle şey yapmasını bilmiyorlar.
Yaparım tabii.
Sabri amca, sana teşekkür ederim. Bunca yıl mallarıma baktın.
Artık o mallar senin değil Rıfkı. Baban ölmeden önce malları bana sattı. Bunlar da malların tapuları. Üzgünüm ama durum böyle.
Demek sana sattı. Benim bir şeyim kalmadı öyleyse.
Evet, kalmadı.
Sana niye sattı malları baba?
Bana borçlanmıştı. Son zamanlarda kumara düştü. Kağıt oynardı.
Babam iskambil kağıdını görse defter zannederdi.
Orasını bilmem. Para bulamayınca her şeyini bana sattı.
Demek her ay gönderdiğim on bin lira yetmedi. Ne yapalım, can sağlığı olsun.
Şimdi ne yapacaksın? Almanya'ya dönersin herhalde.
Hele birkaç gün geçsin, ne yapacağıma karar veririm.
Nerede kalacaksın?
Burada.
Burada kalamazsın Rıfkı. Dedikodu olur.
Ne dedikodusu?
Namus dedikodusu.
Neyin namusu?
Raziye'nin.
Raziye teyzenin dedikodu olacak hali kalmış mı ki?
Öyle deme oğlum. Köy eski köy değil. Ben sabahleyin gidince Raziye ile Rıfkı içeride ne yapıyor diye bütün köy dedikoduya başlar. İsmim sonra Boynuzlu Sabri diye çıkar. Onun için sen bir an önce köyden git.
Sabri Efendi doğru söylüyor, namusuma laf söyletmem ben.
Haklısın. Sabri amca, ben yatacak bir yer bulurum kendime. Hadi hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle. <laughs> Bu belayı kolay atlattık. Yarın da basıp Almanya'ya gider, büsbütün rahatlarız.
Dua et Rıfkı salağın teki.